Herkese merhabalar sevgili dostlar. 22 Nisan Cumartesi Ankara Yarış Programı tahmin videosu ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir ve Diyarbakır tahminleri de yayındadır. İzleyebilirsiniz. Ankara'da bizleri 9 koşu bir program bekliyor arkadaşlar. 3 tane çim yarışı olacak. 3 tabi bunun haricinde de 6 tane de kum pist yarışı izleyeceğiz arkadaşlar Ankara'da. Bu arada bayramınızı da tekrardan kutlamış olalım. Bir önceki günün videosunda zaten kutladık. İzmir videosunda da keza kutladık. Hep böyle devam edeceğiz. Bu bayram sürecince devam edelim. Bayramınız mübarek olsun diyelim arkadaşlar. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım diyorum ve arkadaşlar hemen tahminlerimize başlıyoruz. İlk koşu 6 safkan, 14 handikap, dişi, 4 yukarı İngilizler, 2000 metre kum pist yarışı. Şimdi bu koşu için yapabileceğimiz bir oyun tercihi şu şekilde var arkadaşlar. Size önereceğimiz oyun tercihi. Öncelikle 3 numara Miracle of Victory burada arkadaşlar avantajlı gördüğümüz safkan konumunda, onu belirteyim. 18 gün evvel ikinci olmuş olması itibariyle formda gelen tek safkan diyebilirim bence. Hani koştuğu koşu düzeyi vesaire böyle genel bir kıyas yaptığımızda Burak Akçay ile birlikte izleyeceğiz 53,5 Euro'da bu safkanı. Bu safkanla başlayalım derim 3 numarayla ve kalitesine güvenip yakın dönemde koştuğu için 1 numara Dancing Girl'e de şans verelim derim. Yani 1-3 şeklinde iki safkanlı bir oyun yapmayı uygun görüyorum. 2 numara Moldau için bu bir yarış görme olacak. 163 gün arayla geliyor ve uzun bir yarış bu, 2000 metre. O yüzden biraz zor gözüküyor durumu. Robin Star ise bu yıl bir yarış gördü 12 gün evvel. Evet, 9. oldu. Kötü bir performans. Burada daha iyi koşabilir, kabul ediyorum ama Safkan'ın düzey olarak birazcık daha geri planda kaldığını da unutmamak lazım. Burada da hem kaliteli bir isim zaten 1 numara önerdik hem de 3 numara Miracle of Victory formda bir ismi zaten önerdik. 4'ü yazıp 3 ata çıkmak isteyen olursa tabii ki bir şey diyemem ama daha küçük bütçeyle oynayan arkadaşlarımız için 1-3 burada en mantıklı seçenektir. İkinci koşu 4 safkan start alacak arkadaşlar. Burada şart 3 bir yarış. 4 yukarı İngilizler 2000 metrede kum pisti izleyeceğiz arkadaşlar. Burayı tek geçiyoruz. Punch Mahal 2 numara Özcan Yıldırım'la birlikte tek diyorum. Özellikle de arkadaşlar buna sebep olan esas sebep diyeceğimiz şey 3 numara Şanlıtay'ın 9 gün evvel 7. olması arkadaşlar. Ve bu durumla birlikte son 6 yarışında 3 defa tabela dışı kalmış oldu bu safkan. Bunu da belirtmekte fayda görüyorum. Hepsi de bu yıl içerisinde koşulmuş yarışlar. Diyebilirsiniz ki Punch Mahal de son yarışı 6. geldi ama Punch Mahal bu yıl sadece 3 yarış koştu ve şu anda bu grup onun için müsait bir grup olduğu kanaatindeyim. Burada arkadaşlar bu at bu yarışı kazanır diye düşünüyorum. Hakeza bir de 9 gün daha fazla süresi de var. Şanlıtay'a kıyasla daha dinlenerek, daha idmanlarını tamamlayarak geliyor diyebiliriz. Punch Mahal için 2 numara tek arkadaşlar. 2 numara ikinci koşu tek.
Üçüncü koşu 4 safkan yine start alıyor. Açıkçası bunların nasıl böyle denk geldiğini tam olarak ben de bilemiyorum. Yani kayıtlarda tabii ki daha fazla at vardı ama deklaraya gelirken yarışlar böyle oldu. Beşinci bir at bile koşmuyor yani, öyle düşünün, öyle denk geldi. 15 handikap yarış, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşu için size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu yarışı kazanma ihtimali en yüksek isim Vedat Abiş'le birlikte Spanish Fly 2 numara, Ekürüsü 4 numara Bazuka ile birlikte start alıyor. Ekürüleri burada tek geçebiliriz veya 1-2-3 yapıp sağlama alıp garanti yaparız. 4'ü yazmıyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlarınız varsa veya az oynayanlar varsa hani haberiniz olsun. Ekürlerin ikisini de yazmanız gerekmiyor. Ya tabii çoğunuz biliyorsunuzdur ama biz gene de söylemiş olalım. 1-2-3 arkadaşlar. Burada hepsi derken 1-2-3 diyoruz. Ya 2 numara tek ya da 1-2-3 arkadaşlar. Buradaki oyun tercihimiz bu şekildedir. Fazla bir detay olmadığı için geçiyorum. Dördüncü koşu 17 handikap 4 yukarı Araplar 2200 çim pist yarışı arkadaşlar. Burada start alacak olan 9 adet safkan bulunmakta. Arkadaşlar 9 gün evvel koşup kazanmış bir isim Fahrenheit Ekürüsü Sevalcan'la birlikte start alıyor. Sevalcan'da da Müslüm Çelik'i izleyeceğiz. O da 46 günlük bir arayla gelen bir safkan, açıkçası performansının olacağı birazcık soru işareti ama Fahrenheit daha iyi bir durumda olduğu için zaten güveniyoruz. Yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada şans vereceğimiz bir safkan var. Akın Sözen'le birlikte Baba Dağınoğlu 4 numara ve Ayhan Kurşun'la birlikte Bay Patron 5 numara arkadaşlar. Çok da kuponu genişletmek isteyen varsa şayet 2 numara Şah Ahmet yazılabilir durumda gözüküyor. Büyük Kale'nin şansını daha az görüyorum. Onu da belirteyim arkadaşlar. Hadi bir yorumlamış olalım en azından safkanı. Burada arkadaşlar 1, 2, 4, 5 şeklinde 4 safkanlı bir oyun yapılabileceğini öngörüyoruz. Bunu belirtmek istiyorum. Beşinci koşuya gelelim. Şart 4 bir yarış, 4 yukarı Araplar 1400 çim pist yarışı olacak arkadaşlar. 9 safkan izleyeceğiz. Burada tabi start alacak 9 adet isim var ve bunların içerisinde bizim favori olarak gördüğümüz bir safkan arkadaşlar. Bir numara Bana Müsaade, bir hafta evvel de çim pistte koştuğu koşuyu kazanmıştı. Orada arkadaşlar Bana Müsaade'yi tek vermiştik. Tabi burada şu an tek vermek biraz daha zor, onu söyleyeyim. Yani bunun birkaç sebebi var. Birinci sebebi kilo fazlası. Çok ciddi bir kilo fazlası var. Yani 63'e 56 şeklinde baktığımızda hani genel olarak 7 kiloluk bir farktan bahsediyoruz. Yarış içerisinde bu Bana Müsaade'nin performansı ne kadar iyi olacağı tabii ki soru işaretine yol açar. Özellikle de bir hafta evvel start alıp bir de yarış kazandığı için. Tabii burada yine de bizim favorimizdir. Bir numara arkadaşlar ilk önerimiz olacak sizlere. Belirtmek istiyorum tekrardan. Rakip olarak Hışman Çizik'le 5 numara Vizigot, Vedat Abiş'le 6 numara Yiğit Batuhan ve son yarış 4. olmasına rağmen 3 numara Özgür Su Gökhan Kocakaya ile birlikte arkadaşlar önerimiz olacaktır sizlere. 1 numara dediğim gibi favorimizdir ama 5, 6 ve 3'ü de yazmanızı tavsiye olarak burada veriyoruz arkadaşlar. Bu ne demektir? 1 numarayı isteyenler tek atabilir ama banko isim olarak görmüyoruz.
6. koşuya gelelim. Kısa vade 9-3 yaşlı İngilizlerin start alacağı bir yarış 1400 metrede arkadaşlar çim pisti izleyeceğiz. 8 safkan var. Bu 8 safkan içerisinde tabii bizim de bir favori gördüğümüz safkan bulunmakta. Birbirine çok yakın isimlerin, kuvvetli safkanların start aldığı bir yarış olduğunu belirtmek istiyorum. Bizim arkadaşlar burada favori gördüğümüz isim 6 numara Repairman'dir. 27 gün evvel kazandığı yarış itibariyle. Ben şimdi size bir sıralama olarak vereceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu atları bu şekilde sıralayacağım. Ona göre siz oyununuzu yaparsınız. Önce 6 numara. Sonra 8 numara Tur Demirkır ki 35 gün evvel ikincilik elde etti. Daha sonra arkadaşlar 2 numara Anatolian Rock verdiği uzun araya rağmen yazılabilir duruyor. Daha sonra 1 numara, en son 4 numara şeklinde bir sıralamaya diziyorum. Bakın bu atların hepsini bir sıralamaya dizdim. Hepsini yazmanızı önermiyorum. Hatta burayı 6-8-2 safkanla geçmenizi önereceğim. 6-8 şeklinde 2 safkanla geçebilirsiniz ama daha fazla yazacaklar varsa diye de peşine 2 numara, 1 numara, 4 numara şeklinde de sıralamayı yazdım. 5 tane at yazdık sıralama olarak. Zor bir yarış gerçekten ama favori olarak gördüğümüz Repairman'in kazanma ihtimali daha yüksek ve Tour de Mirkır ona en ciddi rakip. O yüzden 6-8-2 safkanla geçmenizi öncelik olarak öneriyoruz. İsteyenler de yine 1, 2 ve 4'ü de ilave edebilir. 7. koşuya gelelim. 7 safkan açık 3 bir yarış olacak. 4 yukarı İngilizlere izleyeceğiz arkadaşlar burada. Start alacak 1500 metre kum pistte arkadaşlar 7 safkan var dediğimiz gibi. Bizim bu koşuda yine bir favorimiz var. Fakat bu sefer diğer yarışlardan farklı olarak bu atı tek vereceğiz. Gökhan Kocakaya ile birlikte Warden Cliff 7 numara arkadaşlar bizim tek önerimizdir burada. Bunun sayılabilecek birçok sebebi olmakla beraber en net sebebi Warden Cliff'in son 5 yarışta 4 kez galibiyete ulaşmış olması. 27 gün evvelde son yarışını kazanan safkan bu yarış için bizim banko tek olarak gördüğümüz isim konumundadır. Diğer isimlere şöyle bir bakacak olursak Compiler, King Berkay, bunlar tabii çok iyi isimler veya Hamaset yine keza öyle. Bunlar 20 gün evvel start aldılar. Üçünün de performansı yeterli değildi. Regardless 63 gün arayla geliyor. Bu kadar sert bir grupta 63 gün arayla gelen safkan bir de Ascot var. Bu iki safkanın şansı daha az gözüküyor. Dame Time'a değinecek olursak o bu gruptaki zaten handikap puanıyla da anlaşılacağı üzere en zayıf at konumunda diyebiliriz. Rakipleri daha kuvvetli isimler. Yani baktığımızda daha şansı az gözüküyor. Bu manada en zayıf diyorum. Bizim burada favorimiz 7 numaradır. 7 numara tektir arkadaşlar. Bu arada 7 numara 7. koşu tek. Aklınızda daha kolay kalır aynı zamanda ikinci altılı için.
8. koşu şart 4, 4 yaşlı Araplar 2100 kum pist yarışı arkadaşlar. Bir hafta evvel ikinci olan bir isim Işık Gece 3 numarayla başlıyorum. Devamında 4 numara Özgün Taş Hışman Çizik'le birlikte öneriyorum. Gökhan Kocakaya ile Rockstar. Tabi Rockstar son yarış 6. oldu çim ama esas performansları kumda izlediğimiz bir isim. Rockstar 5 numara devam. 2 numara Cihan'a Bedel arkadaşlar, yine yazılması lazım. Burayı hiç ayırmadan bu atları yazın derim. 2, 3, 4, 5 arkadaşlar, hiç ayırmayalım. Bu 4 atı da yazalım diye öneriyorum sizlere. Bizim önerimiz burada 4 safkanlı bir oyun. 9. ve sonuncu koşuya geldik arkadaşlar. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı. 9 safkan start alıyor. Kurtel Ekürisi'nin bir safkanı Müslüm Çelik'le Florida Rain 8 numarayla başlıyorum. Yani 6 yarıştır tabela yapan bir at, galibiyet şansı yüksek haliyle. Beraberinde Kevin Lomax 4 numara arkadaşlar önereceğim sizlere. Bu da 2 yarıştır 5. gelen bir safkan. Çim kum fark etmez bu isim için. Yine burada da iyi bir yarış çıkartacaktır. Uzun arayla gelen Vedat Abiş'le birlikte Boatman mesela burada arkadaşlar normalde koşacaktı. Koşmaz konumuna geldi. Deklareden sonra olmuş bir durum bu. Onu belirtmekte fayda görüyorum. 2 numara yok yani yarışlarda. Onu belirtelim. Son koşuda burada 2 numara yok. Bilginize yani burada yazılmış olmasına rağmen olmadığını belirtmek istiyorum. Burada arkadaşlar tahminimiz şöyle olacak haliyle. 8 numara bizim burada favorimiz. 4 numara ikinci at önerimiz. Üçüncü bir at olarak da arkadaşlar burada yani birisini yazmak istiyorsanız yazın. Çok önemli değil. Bence bu iki attan birisi gelir. Ama illa üçüncü bir at yazacağım diyorsanız işte 1 numara Proventus var. Ya da 6 numara Köklü Salo var. Bu da yine Hışvat Çizik biliyor olmasıyla belki sizi cezbedebilir. Ama onun haricinde burada yani bence 8 ve 4 en avantajlı durumdaki isimler. Yine 1 ve 6'da onları takip ediyor diyebiliriz. 2 numara koşmaz arkadaşlar. Tekrardan bilginize sunuyorum bunu. Bu videoyu bitiriyorum. Diğer videolar yayındadır. İzlemek isterseniz arkadaşlar izleyebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum. Herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.